İngiltere 6. Lig'den Premier Lig'e çıktığımız serinin yeni bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bu sezon takımımızdan çok ayrılanlar oldu. Bedelsiz olarak gidenler, sözleşmesi bitenler, bir sürü oyuncu takımımızdan ayrıldı, bir sürü oyuncu da takımımıza katıldı. Yeni gol makineleri aldım, yeni kanatlar aldım, yeni stoperler aldım. Burası bayağı kalabalık gözüküyor. Hepsine bakabilir miyiz bilmiyorum, sıkılabilirsiniz. Ve gol makinemizi gösteriyorum arkadaşlar. İngiltere 5. Ligi için mükemmel seviyede bir oyuncu. 20 yaşında, şu anda bile değeri gayet iyi. Oynadığı maçlara bakalım. Şu an 7 maçta 10 golü var. Müthiş bir performans sergiliyor. Zaten İngiltere Championship'te geçen sezon oynamış. Oradan bizim elimize düştü. Genç sol kanatımız. Sol kanatımız bu oyuncuya emanet. 18 yaşında. Müthiş bir oyuncu. Geliştireceğiz de aynı zamanda. 7 maçta 1 gol 3 asisti var. Manchester City altyapısından çıkmış. Bizim elimize düştü. Kesinlikle ileriki zamanlarda kullanacağız. Şöyle bir karar aldım arkadaşlar. Takımda potansiyeli en yüksek çıkan oyuncuya kanala abone olan ve yorum atanlar arasından istediği bir ismi o oyuncuya vereceğim ve o oyuncuyu takımıma oynatacağım. Yorumlara yazabilirsiniz hangi ismi koyayım. Kanala abone olmanız ve videoyu beğenmeniz yeterli. Üst liglerden takımımıza denemeye çağırdığımız oyuncular. Bu oyuncuları takımımıza denemeye çağırıyoruz. Bunları ondan sonra değerlendiriyorum ben. Potansiyeli yüksek olanlara imzalıyorum. Hiçbir şekilde para ödemiyoruz. En azından böyle transfer bütçemizi, maaş yükümüzü birazcık daha azaltmış oluyoruz. Bunların arasında bazıları iyi çıktı. Yeteneği yüksek olan 3.5 yıldız ve 3 yıldız olanlarla sanırım sözleşme imzalayacağım. Diğerlerini geri göndereceğim. Bunların yine potansiyelleri çok yüksek. Yani şu anda potansiyeli yüksek olanları da alabilirim ama büyük ihtimalle SKY BET LİG 2'da oynayacağımız ligde bunlar çok fazla işimize yaramayacak. O yüzden yeteneği en yüksek olanlarla imzalayacağım. Diğerlerini geri göndereceğim. Sezon öncesi bakışta takımımızın 15. sırada bitirmesi bekleniyor. Biliyorsunuz bir önceki takımımızda bir üst lige çıktığımızda 23. sırada bizi gösteriyordu. Hatta 24. sırada bizi gösteriyordu. Biz 23. sırada bitirmiştik. Umarım bu sezonda daha iyi performans gösterip bir üst sıralarda bitireceğiz. Fikstüre bakalım. Lige başladık ve daha maç kaybetmedik. 7 maçtır kazanıyoruz. Bir beraberliğimiz var. Bu takım zaten bu ligi birinci bitirmesi beklenen takım. Bakalım ligin geri kalanında nasıl performans sergileyeceğiz. Taktiğimize bakalım. 4-2-3-1 taktiğiyle oynuyoruz. Bütün oyuncularımız pres yapıyor. Ön alanda pres yapıyoruz. Kaptığımız toplarla ileriye hızlı bir şekilde atak yapıyoruz. Maçlarımızın genelinde de zaten XG oranımız çok yüksek oluyor. Çok fazla gol pozisyonuna giriyoruz. Bunların içinden de illa bazılarını atıyoruz. Ligde anlık olarak birinci sıradayız. İyi performans gösteriyoruz. Bakalım oynamaya devam edeceğiz. Sezonun ortasında veya sezon sonlarına doğru görüşmek üzere. Arkadaşlar sezon sonundayız. Bakalım bu sezon neler yapmışız. Sezonu çok iyi başladık arkadaşlar. Galibiyetler üst üste 25 maç hiç kaybetmedik. Beraberlikler var arada ve artık kaybetmenin zamanı gelmiş. 25-26 maç sonra kaybettik. Kupada çok iyi ilerledik. FA Trophy'de Finale kadar geldik ve Wembley'de finalde Sutton'u yenerek penaltılar sonucunda 3-3 penaltılar sonucunda kupaya uzandık. Üst üste 2 senedir alt liglerdeki FA Trophy'yi kazanıyoruz arkadaşlar. Bu sezon ligde de çok iyi performans sergiledik. Ligin sonlarına doğru birkaç maç kaybetsek de ligin galibiyet rekorunu kırdık arkadaşlar. Ligin bizden önceki galibiyet rekoru 34 maçtı. Biz 35 maç galibiyet alarak bu ligin rekorunu da kırdık. Bir üst lige çıkıyoruz. 112 puanla bir üst ligdeyiz. İngiltere Sky Bet League 2'da oynayacağız bir sonraki sezon. Şöyle tabloya baktığımızda eski takımımız Worksop'u gören var mı? Yok. Neden? Çünkü bir alt ligdeler. Bizi bırakanlar her zaman kaybetmeye mahkumdur arkadaşlar. Bu sezon takımımızın gösterdiği performansa bakalım. 57 maçla kalecimiz Greg Jones bu alanda rekor kırdı sanırım. 57 maç kaleden hiç çıkarmadım. Arkasında sol bekimiz Thomas Williams 51 maç ve Joey Bannister 38 gol 4 asist, 1 golle gol krallığını kaybettik. 1 gol ya da 2 golle gol krallığını kaybettik. Arkasında Nathan Hall 19 gol 11 asist. Bu sezon sonu bizden ayrılacak oyuncularımız olacak. Şöyle sözleşmelerine bakalım. 2028'de bir sözleşmesi biten oyuncularımız var. Bunların arasında gitmesini istemediğimiz oyuncular var ama mecburen gidecek çünkü bir Sky Bet League 2'da oynayabilecek kaliteleri olduğunu düşünmüyorum bu oyuncuların. Ligdeki istatistiklere bakalım. Forvetimiz Joey Bannister, gol makinesi, her şeyimiz. 21 yaşında 30 gol atmış, 4 golle gol krallığını kaçırdı. Asist krallığında ise sol bekimiz 17 asist, 1 asistle kaçırmış. Arkasında hemen sağ ön oyuncumuz Paul Mahoney var, 15 asist ve yine sağ ön oyuncumuz 12 asisti var. Asist kısmını domine etmişiz burayı. Ve ligde en çok gol atan takımımız 146 gol attık ligde. Mali durumumuza bakarsak takımımız yarı profesyonelden profesyonel takım statüsüne geçti arkadaşlar. Profesyonel takım statüsüne geçtiği için takıma müthiş bir para girdisi oldu. Burada maaş bütçemiz 500 bin civarıydı. Bir anda 1 milyon 400 bine çıktı. Transfer bütçesi de verdiler. Tabii ben transfer bütçesini maaş bütçesine aktardım. Şu anda ekranda da gördüğünüz gibi Hitchin Town çifte kupa zaferi kutluyor. Bu kupayı şehrimizdeki bütün taraftarlar için aldık arkadaşlar. Premier Lig'e doğru yürümeye devam ediyoruz. Emin adımlarla gelişerek, büyüyerek ilerlemeye devam ediyoruz. Bir kez daha yılın menajer ödülünü alıyoruz. Aynı zamanda yılın oyuncusu ödülü de Joey Bannister forvetimize gidiyor. Kulüp çalışanlarımız bu ligin biraz üstünde. Kaleci departmanının yeni bir kaleci antrenörü alacağım. Onun haricinde kulüp çalışanlarımız gayet iyi. Tabii bir üst lige çıktığımızda büyük ihtimalle bunlar birazcık daha düşük seviye olacaklar. Seneye kulüp çalışanları da tekrardan yenilemeyi düşünüyorum. Transfer geçmişinde ise sezon ortasında ilk paralı satışımızı yaptık arkadaşlar. 1600 euroya Josh Burton'ı gönderdik. Hiçbir işimize yaramıyordu. Çok da manasız bir oyuncuydu. Gönderdik, hemen üstüne bir de para aldık.
Seneye Sky Bet League 2'da İngiltere 4. Lig'de oynayacağız. Hedefimiz bir üst lige çıkmak. Tabii ki Sky Bet League 2 buradan çok daha zor bir turnuva. O yüzden ilk sezonda üst lige çıkmamız birazcık daha zor olacak. Ama transfer dönemini iyi geçirirsek oradan da bir üst lige bir senede çıkabileceğimizi düşünüyorum. Yine kupalara asılacağım. Her sene bu kulübün kapısından bir tane kupa girmesini sağlamayı düşünüyorum. Özellikle de profesyonel olduktan sonra antrenman tesisleri, altyapı, antrenörlüğü bunların yükseltmesini yapacağım ama kabul etmiyor kulüp. Kulübü birazcık zenginleştirmem gerekiyor. Bu yüzden kulübe deneme olarak oyuncular alıyorum. Deneme teklif ediyorum sürekli üst liglerden, mesela Championship'ten en az 40-50 oyuncu deneme teklif ettim. Gelenlerin hepsiyle tek tek ilgileneceğim. En yüksek potansiyeli olanları kulübe kazandırıp onları ileriki senelerde kiraya verip ileriki senelerde satmayı düşünüyorum. Yoksa bu kulübü zenginleştirmenin başka yolu yok. Yani kazanarak bir yere kadar geliyorsunuz. Kazanarak üstüne bir de oyuncu satışı da yapmamız gerekiyor. Ve videonun sonuna geldik arkadaşlar. Serinin devamı için kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.